Metin abi bir şey yaksana ha, ya. Yani. Normal sarı kanat oldu. Evet, full fish. Ekstra. Full fish limon. Tebrikler. Full ekstra limon. Yapacağım. Ya, ya. Evet, Metin abi. Limonu mu dedim, ne yapayım? Limon Ekstra limon. Işığını, ışığını yaksana bir, şarjım bitti. Metin abi göster bir. Evet. Buyurun. Evet. Tebrikler Metin Bey. Eyvallah. Yine ekstrem limon filesi. Ekstrem limon arkadaşlar. Of oh, of oh, of oh, of. Oh. Ekstrem limon. Of of maşallah maşallah. Kaç santim Metin abi yaklaşık? Vallahi bir 35'i vardır herhalde garanti. Daha garanti. fazlası bile var. Hey maşallah. Ekstrem limon. Ekstrem limon. Evet ekstrem kefal arkadaşlar. Ekstrem denizde ne var ne yok toplayıp geliyor arkadaşlar. Tebrikler Akın Bey. Teşekkür ederim Cemil abi. Evet, Akın kardeşimiz aldı. Akın alakata. Hey Oo, yavrum benim be. Oo, maşallah. Çok güzel bir Lüfer arkadaşlar. Tebrikler Akın Bey. Teşekkür ederim. Ekstrem. Ekstrem. Beyaz, mor Beyaz. kafa. Mor kafa. Sahteyi de göstereyim. Tebrikler Akın Bey. Ekstremle kefal. Akın Ekstrem akın. Tebrikler Metin Bey. Evet arkadaşlar. FF Ekstrem 130 Seeking 14 gramla bir balığımız daha. Maşallah tebrik ederiz. Evet. Rast